Cizre'de bu sabah ilçe örgütümüze yapılan baskın sonrasındaki fotoğraflar. Kapıları kırmışlar, içeriye git, bir tane gösterdim, daha fazla fotoğraf da var. İçeriği dört katlı ilçe binamızı yıkmışlar, her şeyi yerlere saçmışlar, işte bu baskını yapmışlar. Bu fotoğraflar nedir biliyor musunuz? Vandallığın, barbarlığın fotoğrafıdır bunlar. Bu fotoğrafların ortaya çıkmasına neden olmuş olan Şırnak ve Cizre ilçe emniyetinin, kolluk güçlerinin vandallığının ve barbarlığının fotoğrafıdır. Hukuksuzluğun fotoğrafıdır. Bu ne rezalettir ya? Dört katlı bir ilçe binasını basacaksınız. Yüzde doksan oy aldığımız bir ilçede ilçe binasını bu hale getireceksiniz. Sekiz kişi gözaltına alınacak. Yerle bir edeceksiniz ilçe binasının içini. Namazlıklar dahil botları, botlarınızla gireceksiniz oraya. Kapı pencereleri kıracaksınız. Soba bacasındaki isi alacaksınız ellerinizle duvarlara, kapılara, posterlerin üstüne süreceksiniz, eşyalara süreceksiniz. Ya vandallıktan gerçekten bu kadar çok nasibini almış bir kolluk gücünden bahsediyorum. Parti dokümanlarını yere atacaksınız. Deniz Poyraz arkadaşımızın İzmir'de alçakça katledilmiş olan Deniz Poyraz arkadaşımızın posterini, üstünü isle kaplayacaksınız, yere atıp yırtacaksınız. Selahattin Demirtaş'ın posterini isle kaplayıp yırtıp yere atacaksınız. Nedir bu ya? Bu nefret nedir? Bu şiddet nedir? Bu hukuksuzluk nedir? Bu barbarlık nedir? Neyin intikamını alıyorsunuz? Neyin intikamını? Kürt halkından Cizre'de neyin intikamını alıyorsunuz? Size de onu söyleyeyim. Ha, şu görüntünü. Cizre'deki bu Nevroz görüntüsünün intikamını alıyorsunuz değil mi? Onun için yapıyorsunuz bunu değil mi? İşte durum bu. Nevroz'un görüntüsünün intikamını alıyorsunuz. Şimdi evvelsi gece bir olay yaşandı Şırnak'ta. Sayın ve ağır yaralıyor. Diyeceksiniz hani kaza olmuş. Öyle değil. Serkan Karakaş'ın arabası bozulmuş. Kenara çekmiş. Arabasını tamir ediyor. Bu polis memuru kendi arabasıyla o arabanın yanından geçiyor, gidiyor. Sağa çekiyor, duruyor, geri geri geliyor. Arabasını tamir etmeye çalışan Serkan Karakaş'ı eziyor. Kaza dediğiniz böyle oluyor. Ya şimdi bu polis memurunu gözaltına almışlar. Ne demiş biliyor musunuz? Ya Psikolojim iyi değil demiş. Gayipten sesler duydum, onun için yaptım bunu demiş. Üç saat ameliyat oluyor avukat Serkan Karakaş. Geçmiş olsun diyoruz. Belki yeni ameliyatlara ihtiyacı var. Psikolojim iyi değil diyor. Ya bütün psikopatları Cizre ve Şırnak Emniyetine mi topladınız? Bugün bu, bu baskını yapıp Cizre ilçe örgütümüzü bu hale getirenler, Şırnak'ta bir avukatın bacaklarını kırıp hastanelik eden, ağır yaralayanlar, hepsini aynı yere mi topladınız? İçişleri Bakanlığı, size soruyorum. Hepsini aynı yere mi topladınız? Şimdi bir kez daha söyleyelim. Bu tür tutumlar karşısındaki hukuk mücadelemizi ve demokrasi mücadelemizi sürdüreceğiz. Siz Cizre'de, bu Nevroz'da, bu meydanları doldurmuş olan on binlerce insanın iradesini kıramazsınız. Onların kararlılığını kıramazsınız. Boyun eğdiremezsiniz. Bu tür hukuksuzlukları yıllardır yaptınız ama işte insanlar Cizre'de, Nevroz'da meydanlara böyle çıktılar H D P'nin çağrısı üzerine. Bunu görün, anlayın diye söylüyoruz bir kez daha ve bu hukuksuzluklar karşısındaki demokratik ve siyasi ve hukuki mücadelemizi sürdüreceğimizi bir kez daha vurguluyoruz. Bugün basın toplantısında söylemek istediklerim bunlardı. Herhangi bir soru varsa cevaplamaya çalışayım. Yoksa basın toplantısını bitireyim.
E, İki sorum olacak size.
Buyurun.
Öncelikle geçtiğimiz dakikalarda Mansur Yavaş açıklama yaptı, aday olmayacağını söyledi ama e, bir adaylık tartışması devam ediyor. Son olarak e, Selahattin Demirtaş'ın da bu yönde bir ifadesi oldu. Özellikle Mansur Yavaş'ın adaylığı sorulduğunda Ekrem İmamoğlu'nu da işaret etti. Kendi olabileceğini de söyledi verdiği demeçte. Bu tartışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir sorum daha olacak. İsterseniz bunun cevabını
Peki. Ee, şimdi ben Sayın Demirtaş'ın açıklamasını okudum. Ee, Sayın Demirtaş açıklamasında diyor ki, H D P'nin Eylül iki bin yirmi birde açıkladığı tutum belgesini kabul eden o ilkeleri uygulama kapasitesi, niyeti, samimiyeti olan ve kazanabilecek bir adayı destekleyebiliriz diyor. Yani söylediği bu. Bizim Eylül iki bin yirmi birde söylediklerimizi Sayın Demirtaş e, devam ediyor ve diyor, e, devam ettiriyor ve diyor ki elbette ki Millet İttifakı kendi adayını kendi belirleyecektir. İsim noktasında bizim kendilerine bir dayatmada bulunmamız söz konusu olamaz diyor. Demirtaş'ın açıklamaları bunlar. Dolayısıyla İsim noktasında bugün herhangi bir fikir beyan etmem doğru olmaz diyor Sayın Demirtaş. Yani Mansur Yavaş'ın adayı olup olmayacağıyla ilgili Demirtaş'ın herhangi bir açıklaması yok. İmamoğlu'yla ilgili de İmamoğlu'nun yaptıklarını takip etmeye çalışıyorum diyor. Yani söylediği e, budur. Hani niye bu? E, geçmiş dönem eş genel başkanımızdır. Aynı zamanda İstanbul Milletvekilidir e, Selahattin Demirtaş. Dolayısıyla tabii ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin neler yaptığını, e, hangi icraatlarda bulunduğunu takip eden e, bir kişidir. Dolayısıyla bunda da bir acayiplik yoktur. E, öyle zannediyorum ki e, bu tartışmaları Selahattin Demirtaş üzerinden e, köpürtmeye çalıştığı bazı e, odaklar. E, buradan e, çok fazla bir e, ekmek çıkacağını e, zannetmem. E, Selahattin Demirtaş partinin kararlarına e, ve tutum belgesine uyumlu olduğunu bir kez daha ilan etmiştir. Kararı hep birlikte vereceğiz. H D P aday çıkarıp çıkarmayacağı konusunda bunu da söyledik. Elbette ki kurullarımızda tartışacağız. Biz müzakere etmeye hazırız. Bu ilkelerimiz doğrultusunda müzakere etmeye hazırız dedik. Çıkacak adaylarla ilgili olarak bunu söyledik. Bir aday da demedik. Çıkacak adaylarla müzakere etmeye hazırız dedik. Ee, ama müzakere etmezse kimse bizimle e, ilkelerin yeni dönemde atılması gereken adımların neler olacağı konusunda biz de o zaman kendi başımızın çaresine bakarız e, dedik ve bunu demeye devam ediyoruz. Aday çıkarıp çıkarmayacağımıza kurullarımızda tartışıp karar vereceğiz.